Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Bugünkü Esma ve surelerine bir bakalım inşallah. E, miladi takvimi olarak sıfır altı on bir iki bin yirmi bir Cumartesi günü. Yani Selam, Mütekebbir, Alim, Kabit, Cumartesi Selam Esması. E, Hicri takvimi olarak sıfır bir dört bin dört yüz kırk üç yani e, Allah, Semi Alim, Melik, Musavvir, Kerim. E, Rumi takvimi olarak yirmi dört on bin dört yüz otuz yedi yani Refi, Cebbar, Musavvir, Ala ve Hızır takvimi olarak yüz seksen beş yani Allah, e, Malikül Mülk. Esmaları olarak da Tebbet Suresi, e, Alak Suresi, Abese Suresi ve Ankebut.